Herkese merhabalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine yüzde problemleriyle devam ediyoruz. Bu videoda orijinal sorular bir testini çözeceğiz. İlk soruda tabloda hangi internet hızına bir dosyanın ne kadarının indirildiği ile ilgili bilgiler verilmiş. Yanda gösterim ise indirilecek dosyanın yüzde kaçının indirildiği ve hangi yükleme hızına ne kadar süre kaldığı ile ilgili bilgiler verilmiş. Aşağıda bir dosyanın indirilme süresinden bir an gösterilmiş. Mesela %70'i inmiş, %30'luk kısmı kalmış ve buradaki indirme süresinin de indirildiği buradaki hızının da 400 olduğunu söylüyor iki tane olduğu için. Şimdi 400 kilobayt hızla %30'luk kısmının 4 dakika sonra biteceğini söylüyor, indirileceğini söylüyor tamamının. Şimdi burada %10'luk kısmını bulsak aynı sonuçta bu hızda 400 kilobayt hızla gidiyor. %10'luk kısmı için o zaman 4 dakika değil de 4 bölü 3 dakikada bitecek demektir. Aynı dosya indirilirken bu sefer de hızının burada hepsi olduğu için 1200 kilobayt buradaki internet hızı. %80 inmiş, %20'lik kısmı kalmış. Kalan süre x olduğuna göre x değeri kaç olurdu diye sormuş. Şimdi şöyle söyleyelim. Normalde 400 kilobayt mesela burada %20'lik kısmı kaldı. 400 kilobayt hızla bir buradaki %10'luk kısmının 4 bölü 3 dakikada iniyorsa 1200 kilobayt hızla diyelim burada. Hızı burada 3 katına çıktığı için burada ters orantı sonuçta hız arttıkça burada dakikanın azalması lazım. Ters orantı olduğu için şöyle bulacağız burasını. Ters orantıda karşılıklı olarak çarpıyorduk. 400 çarpı 4 bölü 3 eşittir 1200 çarpı soru işareti. Buradan sadeleştirdik 3 geldi. Soru işaretini yalnız bırakırsak da 4 bölü 9 oldu. Yani burada %10'luk kısmını 4 bölü 9 dakikada indirecekmiş. Bizim ise %20'lik kısmımız kaldığına göre %20'lik kısmını ise bunun iki katından 8 bölü 9 dakikada indirecek diyoruz. Dolayısıyla kalan dakika 8 bölü 9 oldu. İkinci soruda bir balıkçının tartısı koyulan ağırlığın %50 fazlasını gösteriyor. Bir müşteri satıcıya 1 kilogram maliyeti 27 TL olup kilosu 45 TL'den satılan balıktan 1 kilogram istiyor ve cebindeki 5 TL'yi yanlışlıkla 50 TL olarak görüp satıcıya veriyor. Bu durumu fark etmeyen satıcı da cebinden para üstü olarak 5 TL'yi müşteriye veriyor demiş. Buna göre alışverişten elde ettiği zarar 1 kilo balığın satış fiyatının yüzde kaçıdır demiş. Şimdi öncelikle şöyle diyelim, şuradaki %50 fazlasını hesaplayalım öncelikle. Mesela şöyle olsa balıkçı normalde o tartıya x kilogram balık koymuş olsa tartı ise %50 fazlasını gösteriyormuş. Yani x'in %50 fazlası, x bölü 2 kadar fazlasını gösteriyormuş. Dolayısıyla 3x bölü 2 kadarını gösteriyor aslında. Normalde x kilogram koydu.
Şu anda 3x bölü 2 kilogram olarak gösteriyor ve 1 kilogram istediğine göre burada müşteri 1 kilogram istediğine göre 3x bölü 2 o zaman 1 kilogram aldığımız zaman x'in aslında kaç kilogram olduğunu bulalım. Yani x kadar koyduğunda 3x bölü 2 kilogram gösteriyor. 1 kilogram olduğunda aslında ne kadar koymuş onu bulacağım. 3x bölü 2 kilogramı 3x bölü 2'si 1 kilogram ise x'i o zaman nedir ona bakalım. Buradan şöyle diyeceğim. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x bölü 3x bölü 2'yi ters çevirip çarptığımız zaman 2 bölü 3x geldi. 2'ler gitti ve 2 bölü 3 kilogram. Yani şöyle söyleyeceğiz. Normalde 2 bölü 3 kilogram tartıya koyduğunda onu aslında tartı 1 kilogram olarak görüyormuş. Daha sonra burada 1 kilogram maliyeti 27 TL olup demiş. Şimdi şöyle söyleyelim burada da. Normalde mesela buradaki 2 bölü 3 kilogramın şu anda 1 kilogram gösteriyor. 1 kilogram maliyeti de normalde 27 TL. 1 kilogramı 27 TL ama şu anda satıcı 2 bölü 3 kilogram sadece kendinden koyduğu için 2 bölü 3'ün normaldeki maliyetini bulalım. 1 kilogramı 27 TL mal ediyorken 2 bölü 3 kilogramı kaç TL'ye mal etmiş olacak ona bakacağız. Burada yine aynı şekilde 2 bölü 3 katı olduğu için 27'nin de 2 bölü 3 katını aldığımız zaman buradan da 18 TL'ye mal ettiğini bulduk. Yani normalde satıcı 18 TL burada maliyet fiyatı olan bu balıkları tartıya koyduğunda o 1 kilogram olarak gözüküyormuş ve 1 kilosunu da 45 TL'ye satacakmış. Daha sonra burada müşteri 50 TL vermesi gerekirken yani 50 TL olduğunu zannedip 5 TL'yi vermiş ve satıcı da bunu fark etmemiş, 5 TL müşteriye geri vermiş. Yani satıcı şu anda 5 TL aldı, 5 TL verdiği için satıcı şu anda hiç para almamış oldu ve elindeki 2 bölü 3 kilogram balığı vermiş oldu. Bunda 18 TL mal ettiğine göre karşılığında da hiç para almadığı için şu an sadece 18 TL zarar etmiş oldu. Çünkü elindeki balığı hiç para almadan verdiği için 18 TL mal ettiği 2 bölü 3 kilogramlık balığı müşteriye vermiş oldu. Dolayısıyla 18 TL zararı var. Satıcının bu alışverişten elde ettiği zarar 1 kilo balığın satış fiyatının yüzde kaçıdır demiş. Yani 45 TL'nin yüzde kaçıdır diye soruyor. 45'te 18 TL'sini zarar ettiyse yüzde kaçına denk gelecek onu bulacağız. Buradan yine aynı şekilde doğru orantı gelecek. Burada sonuçta fiyat yine aynı şekilde artacağı için içler dışlar çarpımı yapacağım. 100 çarpı 18 bölü 45 gelecek. Burada şöyle diyelim, 9'a böldük 5 geldi, 9'a böldük 2, 5'e de 100'ü sadeleştiririm 20, 20 çarpı 2'den 40 geldi. Yani 45 TL'de 18 TL'sini zarar ettiyse %40'ını zarar etmiştir diyoruz satış fiyatı üzerinden. Üçüncü soruda aşağıda bir basketbol karşılaşmasında oynayan iki takımdaki oyuncuların yaptıkları atış denemelerinin hangi oranda isabet bulduğu ile ilgili istatistiki bilgiler yer almakta. Buna göre her iki basketçinin attığı sayı toplamı en az kaçtır? Şimdi mesela üçlük sayı için %25 ihtimalle tutturmuş. İki sayılık için %40'lık ihtimalle, aynı şekilde bir sayılık için %50 ihtimalle tutturmuş.
Şimdi şöyle diyelim, buradaki sadece sayılarının tam sayı olduğunu biliyoruz. Sonuçta kesirli, yani burada virgüllü sayılar olamaz. Mesela şöyle desek kaç atış yaptığında kaç tanesini tutturmuş ona bakalım. Mesela x tanesinde %25'ini tutturduysa sadeleştirdiğimiz zaman x çarpı 1 bölü 4 geldi. Dolayısıyla 4'te 1'ini, yani buradaki x değerimizin 4'te 1'ini tutturduğuna göre buradaki değerimizi şöyle diyebiliriz. 4 tane atış yaptığında bir tane üçlük sayı tutturdu. Aynı şekilde %40'lık için baktığımız zaman 40 bölü 100, sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 5. O zaman x'in 2 bölü 5'i kadarını tutturuyorsa şöyle söyleyelim. 5 tanesinden 2 tanesini ikilik sayıda tutturmuş. %50'sini tutturuyorsa o zaman burada da 2 tanesinden de birini tutturuyor demektir. 2 sayı attı, birini tutturdu. Aynı şey burası için bakacağız. Mesela burada da y değerleri diyelim. Y tanesinden %40'ını yani 2 bölü 5'ini. Dolayısıyla 5 tane attığında ikisini tutturmuş. %50'si diyor 2 tane attığında birini tutturmuş. %60'ı demiş. Y'nin mesela %60 sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 5. 5 tanesinden 3'ünü tutturmuş. 5 tane atmış, 3'ünü tutturmuş. Buna göre toplam sayıyı soruyor bize. Şimdi üçlük sayıdan bir tane attı, 3 geldi. İkilik sayıdan 2 tane attı, 2 çarpı 2'den 4 oldu. Birlik sayıdan bir tane. Üçlük sayıdan 2 tane attı, 3 çarpı 2'den 6. İkilik sayıdan bir tane attı, 2 geldi. Burada da aynı şekilde 1 çarpı 3'ten 3 geldi. Toplamı bu şekilde verecek. Buradan 6, 10 geldi. 15, 18, 19 en az sayı oldu. Dördüncü soruda nominal yıllık gelir artışı bir kimsenin bir önceki yıla göre gelirindeki sayısal artış değeridir. Örneğin yıllık geliri 25.000 TL olan bir kimse sonraki yılda 30.000 TL yıllık gelire sahip ise 5.000 TL nominal yıllık gelir artışı olmuştur. Reel yıllık gelir artışı ise nominal yıllık gelir artışının enflasyondan arındırılmasıyla elde edilen gerçek gelir artışıdır. Örneğin yukarıdaki gibi geliri olan bir kimse yıllık enflasyon oranı %10 iken normalde 25.000 TL olduğunda %10 enflasyon oranı varsa normalde 27.500 TL. 30.000'e çıktığında ise 27.500 TL'ye çıkarttığında aradaki fark 2.500 olmuş. Yani 2.500 TL aslında buradaki reel yıllık gelir artışı olmuş. Buna göre 2018 yılında yıllık geliri kaç TL olan bir kişinin yıllık enflasyon oranı %20 olduğu durumda 2019'daki reel gelir artışı, yıllık gelir artışı 10.000 TL ve nominal yıllık gelir artışı 20.000 TL olur. Şimdi mesela bu kişinin geliri 100x olmuş olsun. Bir kişinin yıllık enflasyon oranı %20. Şimdi yıllık enflasyon oranından bahsediyorsa reelini bulacağız o zaman. Şöyle diyeceğiz. Normalde maaşı 100x iken 100x'in burada %20 enflasyon olduğunu düşüneceğiz. Yani buradaki 100x maaşını mesela 100x'in %20 enflasyonunu aldığımız zaman şöyle gelecek. Buradaki gibi uyguladığımız zaman 100, 120 bölü 100 geldi. Ve normaldeki maaşını buradan bulacağız. Sadeleştirdiğimiz zaman buradan 120x geldi. Daha sonra buradaki maaşıyla yeni tekrar 2019 yılındaki maaşını bilmiyoruz burada. 2019 yılındaki maaşıyla aradaki farkı aldığımız zaman bu bize reel yıllık gelir artışını verecek ve onun da 10.000 TL olduğunu söylüyor.
O zaman buradaki 120x'e 10.000 TL'yi eklediğimiz zaman bu bize 2019 yılındaki maaşını vermiş olacak. Yani aldığı buradaki 30.000 TL'nin karşılığını vermiş olacak. Nominal yıllık gelir artışı ise 20 TL. Şimdi nominalde de ne diyordu? Aradaki fark, yani 2019'daki maaşıyla 2018'deki hiç enflasyon oranı girmeden aradaki maaş farkı bize direkt nominal yıllık gelir artışını yani 20.000 TL'yi verecekti. Bundan bunu çıkartıyorum. 120x artı 10.000'den 100x'i çıkartıyorum ve aradaki farkın da 20.000 TL olduğunu söylüyor. Buradan 120 eksi 100'den 20x geldi. 10.000'i karşı tarafa aldığımız zaman 10.000 oldu. Şöyle sıfırları sadeleştirelim. 1000'i 2'ye böldüğümüz zaman da x buradan 500 geldi. Buna göre yıllık geliri kaç TL olan bir kişi demiş. Biz x'i 500 bulduğumuza göre yıllık gelirini de 100x almıştık. O zaman 100 çarpı 500'den cevabımız burada 4 tane sıfırımız var. 50.000 TL olarak geldi. Beşinci soruda bir bilgisayar herhangi bir dosyayı normal hızı ile internetten indirirken aynı anda ikinci bir dosyayı indirmeye başladığı anda indirme hızı 1/4 oranında yavaşlıyor. Aşağıdaki şekillerde dosyaların yüzde kaçının indirildiği ve indirme işleminin tamamlanması için kalan süreler gösterilmiş. A dosyası tek başına indirilirken ekrandaki görüntü şekil 1'deki gibi olduğu anda B dosyası indirilmeye başlanıyor. Şimdi burada şöyle diyelim, hızı 1/4 oranında yavaşlıyorsa işlemleri kolay yapabilmek için hızını ilk başta 4V alalım. Yani burada tek başına olduğunda hız 4V olacak. %30'u burada indirilmiş, geriye kalan kısmı için yani %70'lik kısmı için x saniye olduğunu söylüyor 4V hızla. Dosyanın tamamını mesela 100A almış olsak geriye kalan kısmı 70A kadarlık kısım. Burada şunu yapacağız. Konum eşittir hız çarpı zaman dediğimiz zaman, yani burada yapılan işten bahsediyoruz, hız çarpı zaman diyeceğiz. Burada yapılan iş yani 70A kadarlık işten bahsediyoruz. Hızı 4V, zamanı da x saniye olduğunu söylüyor. Normalde bu şekildeymiş. Daha sonra B dosyası indirmeye başlanıyor ve bir süre sonra bilgisayar ekranı şekil 2'deki gibi görüntüler oluştuğunda demiş, X ile Y'nin toplamını vermiş. Şimdi tekrar bu sefer B dosyası da eklendiği zaman A dosyası için 30A kadarlık kısım kalmış. Bu sefer hızı 1/4 oranında yavaşladığı için hızı 4V'den V'yi çıkarttım. 3V oldu burada. 3V oranında vermiş burada hızını ve kalan zamanda 96 olduğunu söylüyor. Şimdi bu elimizdeki bilgilerle şöyle bir sadeleştirme, oranlama yapıp sadeleştirmeler yapabiliriz. A'lar gider, sıfırlar gider. Buradan V'ler gider, 3'ler gider. 4 ile 96'yı sadeleştirdik. Buradan 24 geldi. 7 eşittir x bölü 24'ten x de buradan 168 geldi. 24 çarpı 7'den. X 168 ise o zaman 312'den 168'i çıkartırsak y değerimiz de buradan 144 geldi. Y'yi de bulduk.
Şimdi burada sonuçta B'nin de aynı şekilde durumu var. B'de de 3V hızıyla bu sefer B'nin ise %80'lik kısmı kalmış. B'nin tamamı 100B olmuş olsun. Yapılacak olan işlem burada indirme kısmı 80B kadarlık kısım. 3V hızla Y saniyede indirilecekmiş. Bize şunu soruyor. B dosyasının tamamı bilgisayarda indirilen tek dosya olursa kaç saniyede yüklenir? Tek dosya olsaydı indirilen dosyanın tamamı demiş. Yani 100B'lik kısımdan bahsediyor. Tek dosya olsaydı hızı 4V olacaktı. Ve burada kaç saniyede yüklenir diye sormuş. Onu da soru işaretleyelim. Elimizdeki bu iki ifade yine oranlarsak V'ler gider, B'ler gider, sıfırlar gider buradan. Daha sonra 4'ü şöyle yapalım. 2'ye böldüm 2 geldi. 2'ye böldüm 5 geldi. Şu an son durumda 8 bölü, şöyle yazalım. 8 bölü 5 eşittir. Burada da 3y bölü 2 çarpı soru işareti geldi. Y'nin değerini de biliyoruz. Onu da yazalım. Y de 144 zaten çarpı soru işareti. Buradan yine sadeleştirme yapabilirim. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 36 geldi. Hatta 18 oldu burası. Yani şu anda 1 bölü 5 eşittir. 18'i de buradaki 2'yi sadeleştirdim 9. 9 çarpı 3'ten 27 bölü soru işareti. Yani buradan soru işaretimiz 27 çarpı 5 gelecek. Buradan da değerimiz indirilen tek dosya olduğunda kaç saniyede yüklenir demişti bize. 27 çarpı 5 dersek 7 kere 5 35, 10, 13 yani 135 saniyede yükleneceğini buluyoruz. Evet arkadaşlar, böylece orijinal sorular 1 testini tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.